YouTube selamünaleyküm. Şimdi Galatasaray bundan bir sonraki maçı Fenerbahçe ile mi oynuyor? Hocam. Yok. Kimle oynuyor Fener? Ankara Gücü'yle. Ha, pardon Galatasaray. Sonra Fener'le oynuyor ama değil mi? Sonra Fener'le oynuyor. Bir bakalım bir son durumlar nedir hocam ligde? Hemen bir analiz yapalım bir. Şimdi öncelikle merhabalar tekrardan. Galatasaray Fenerbahçe şöyle bir açalım. Fenerbahçe'nin bu maçı pas geçiyor. Buradan 3 puan yakaladı Fenerbahçe, tamam mı? Yaz buraya 3 puan yaz. Galatasaray bu maçı kazandı, 3 puan yaz. Fenerbahçe bu maçı da es geçti. 3 puan yaz. Fenerbahçe Antalya ile oynayacak. Bu ne? Bu ne oğlum? Antalya maçı daha önce değil miydi ya? Buna ne oldu bro bu? Ne yaptılar? Bizimkilere ekstra bir halı saha mı yazdılar? Ben anlamadım. Bu niye burada ya? Hani son maç Galatasaray Fenerbahçe'ydi ya? Yanlış bu. Oğlum yani neresi doğru? Ben şimdi onu da anlamadım yani ya. Maçkolik içmiş. Seçimden dolayı. He, o zaman Galatasaray ile Fenerbahçe maçı son maç değil yani hocam. Doğru mudur? Ya, yanlışım varsa düzelt. Bu yanlış. Allah Allah. Oğlum biz nereden bakacağız o zaman? Ben olanı açtım ya. Tamam hocam, buraya Fenerbahçe şu maça 2 puan 6 puan yaz. Yazdım mı? Galatasaray 76, bu maçla birlikte 79. Fenerbahçe maçı pas geçiyor 74. Galatasaray Ankara Gücü maçını kaybetmesi lazım o zaman. Bakalım bir. Evet. He. Burada da Ankara Gücü Galatasaray yazılmış. Oğlum kafam karıştı amına koyayım. Bak yeni uyandım, beni delirtmeyin, sikeceğim. Bu ne ya? Oğlum ne oluyor bu sitede ya? Ben geçiyorum hocam. Ben hiç uğraşamam. Ne oluyorsa olsun. Ama Galatasaray'ın şampiyon olma olasılığı %70-80 gibi dedim ben hocam. Öyle bir söyleyeyim yani size.